Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elifba cüz dersleri birinci ders. Takip edeceğimiz kaynak Diyanet İşleri Başkanlığı Elifbası. Birinci dersimizin konusu harfler. Arap alfabesinde yirmi sekiz tane harf vardır. Şuradaki lam elifi saymıyoruz. Çünkü buradaki lam elif şuradaki lamla lam ile aynı. O yüzden yirmi sekiz tane harf var. Ve bu harflerden yedi tanesi kalın harftir. Şu kırmızı ile gösterilen harfler kalın harf, siyah ile gösterilenler ince harftir. İlk baştan örneklerimize baktığımızda elif, elif ince harftir. B ince harf, T ince harf, T ince harf. Şimdi burada birinci dersimizin konusu harfleri benim okuduğum gibi aynen o şekilde öğrenmektir. İlerleyen derslerde, ilerleyen derslerimizde bunların detayına ineceğiz inşallah. Ama şu anda yapılması gerekenler sadece benim gösterdiğim şekilde harfleri tanıyarak öğrenmek, ezberlemek. Yoksa harfleri görmeden elif, B, T, T, Cim diye değil. Harfleri tanıyarak, yeri geldiğinde aradan okuyarak harfleri öğrenmektir. Elif, Elif, B, B, T, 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 T. Buradaki T harfi peltek S'dir. Yani dilimizi okurken hafifçe ısırıyoruz. Normal S değil de T şeklinde. Bakın burada üç tane çanak var. Bu çanaklarda nokta alttaysa B, iki nokta üstte ise T, üç nokta üstte ise peltek T şeklinde okunur. Devam ediyorum. Cim, cim, H, H, boğazdan gelen bir sesle. H, H. Bakın şuradaki üç harf de aynı. Aradaki fark nokta buradaysa cim, nokta yoksa H, nokta üstte ise H şeklinde okunur. Bazı yerlerde H diye okunur. Cim, H, H.
Dal, zel. Bu da peltek zel. Yani dilimizi ısırıyoruz. Zel diyerekten. Bakın iki harf de aynı. Farklılık sadece zel harfinin üzerinde nokta var. Devam ediyorum. Ra, Ra. Bakın bu da ra, bu da ra. İki tane farklı ra örneği. Z, Z. Buradaki Z keskin Z. Yani şuradaki peltek Z'ydi. Zel. Bu keskin Z. Bildiğimiz Z. Bu harfler de aynı. Nokta yoksa Ra, nokta üzerinde varsa Z harfi. Devam ediyorum. Sin, sin, şın, şın. Bakın sin ile şın arasındaki fark, şının üzerinde üç tane nokta var. Ve buradaki sin harfi de keskin sin. Yani S. Bakın buradaki T idi, peltek. Buradaki normal S harfi. Sin şeklinde okuyoruz. Devam ediyorum. Kalın harflerden sat harfi. Sat, sat, bat, bat, t, t, v, v. Şuradaki z harfi, bu harf de peltek. Bunu okurken dilimizi hafifçe ısırıyoruz. V, V şeklinde. Buradaki harflerden bakın sat ve dat arasındaki fark, noktalı olan dat, noktasız olan sat. T ile z arasındaki fark, noktasız t, noktalı olan z harfi. Geçiyorum ayın ve gayın harflerine. Bakın bu harflerde ayın noktasız, gayın noktalı. Ayın, ayın. Boğazımızı hafiften sıkarak okuyoruz. Diğeri ise bildiğimiz yumuşak G harfi. Yumuşak G harfinin kalın olanı. Yani G, G, F, F, Kaf, Kaf. Hemen hemen bakın F ile Gaf da aynı. Aradaki fark sadece Gaf'ta iki nokta var. F'de tek nokta var. Kef, kef, lam, lam, mim, mim, nun, nun, vav, vav, he, H, lam elif, lam elif, Y. Bakın burada lam ve elif var. Burada iki tane harf var. Şu harf, şu çizgi, şuradaki çengeli olan lamdır. Şu da elif harfidir. Dolayısıyla buna lam elif deniliyor. Lam elif. Yani bu harf başlı başına bir harf değil, lam ve eliften oluşan bir harftir. Dediğim gibi bu harfleri benim okuduğum şekilde benim okuduğum şekilde öğrenmeye çalışalım. Yani harfleri öğrenmekten ziyade tanıyarak öğrenelim. Ezberlemeyelim. İkinci derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.